Kabe'den hepinize hayırlı akşamlar. Ee, değerli abilerim, bu siyah tenli abimiz kimisine göre belki meczup olabilir. Şu içtenliğe bakar mısınız? Ya Hayy Ya Kayyum diyen bu kara tenli insanın imanına bakar mısınız lütfen? Mekke'de, Kabe'de kimin deli, kimin veli olacağını kimse te- tahmin edemiyor gerçekten, kestiremiyor. Şu esmer tenli mümin kardeşimizin imanı ile inşallah biz de müşerref oluruz. Bu kadar samimi, bu kadar içten, neredeyse yarım saattir dua eden başka bir insan görmedim açıkçası. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Where are you from?
Nigeria.
What?
Nigeria.
Nigeria.
Yes.
Maşallah, maşallah. I am from Turkey.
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 Yes. Maşallah.
My smoker.
Ee, Adem.
Adam.
Adem.
Kamaluddin.
What?
Kamaluddin.
Kemalettin. Maşallah. Tekabbelallah. Hac mebrur inşallah. Maşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.